Hepinize merhaba dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben neydi lan ismi? He, pardon, yanlış söylüyorum. Benim adım lazyxwozy. Yani iki isim kullanıyorum. Çok seviyorum. Bu arada takmadım. Gerçek adımı söyleyemem. Gerçek adımı söyleyemem. Neyse. Beni PUBG'den de ekleyebilirsiniz. Tabii. Beni ekleyebilirsiniz PUBG'de. Mesela onun ne diyeceğimi unuttum. Beni PUBG'den ekleyebilirsiniz. Bugün vlog yapacağız. <coughs> İyiyim. Oh evet. Yani beni PUBG'den ekleyebilirsiniz. Adım Karavozi de. Ne yapıyor lan bu? Bir dakika. Neyse. Yakışık. Neyse. Şimdi konumuza gelelim. Onu. PUBG oynayacağım birazdan. Bu arada ilk videom arkadaşlar. Mesela şey düşünüyorum. PUBG videosu gelecek birazdan. Bakın hatta size odanın halini göstereyim. <laughs> Odayı gösterdiğime göre şimdi sıra nerede? Hii, Allah belanı versin. Şimdi sıra neydi? Ya! Allah olmamış. Neyse. PUBG oynayacağım şimdi. Şaka şaka. Oğlum bir dakika lan, PUBG'ye bir gireyim mi? Neyse. Konumuz şimdi PUBG değil. Çantam var. Acaba şu an çantamda ne var onu mu çok merak ediyorum. Oğlum ben görünmüyorum lan. Ya gene görünmüyorum. Göbek denir buna. Ya da şöyle yapalım da. Evet. Koymaya aklım gelmedi ha. Beyin basmayı ki. Tamam. Şimdi.
Ya hayır, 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 hayır. İyiyiz. Ya Miraç ağzına. Ya ağzını. Neyse. Dönelim. Çantamız da böyle. Bu arada yapma, yapma, yapma. Bu arada hangi okula gideceğim diye sorarsanız ben ortaokula gidiyorum. Oo, kaydırak, kaydırak. Hemen kayıyoruz. Allah! Top sıkıştı. Aa! Aa! Allah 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 Allah. Aa, iyiyim arkadaşlar. Şimdi Miraç'ın kayışını görün. Bakın kayıyor şimdi. Hadi kay. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Sese kokoko kokoko taşa ay. Yanlış söyledim. Dubai, Dubai, Dubai. Neyse. Uf. O da vlog hiç çekilmiyor ama burada da manzaram var. Her 7/24 seyrediyorum. Enini. Hi. Abo. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Nasıl? Ver. Neyse.